Çok teşekkür ediyorum Sayın Başkan, saygıdeğer milletvekilleri. Yüce heyetinizi saygıyla selamlıyorum. Böyle bir konuşmayı yapma ihtiyacı hissettim. Çünkü hem milletvekili hem de hekim olarak bu bilgileri sizinle paylaşmanın çok önemli olduğunu düşünüyorum. Ve açıkçası bunu omuzlarımda bir yük olarak görüyorum. Elimde Beylikdüzü Belediye Başkanı Sayın Mehmet Murat Çalık'ın bir raporu var. Sağlık raporu var. Bu rapora baktığımızda kendisiyle ilgili çok önemli detaylar var ve kamuoyu tarafından bu detayların bilinmesi lazım. Çok önemli detaylar var. Bakın, hastaneyi de söylüyorum. İzmir Atatürk Eğitim ve Araştırma Hastanesi. Bu hastanede bir heyete girmiş ve heyet çok net şeyler söylüyor. Diyor ki kendisinin AML'si var, akut miyeloid lösemisi var, bir kan kanseri tipidir. Ek olarak mukoepidermoid karsinomu var diyor. İkinci bir kanseri daha var. Yani iki tane önemli kanser.
Sayın Çömez, lütfen tamamlayın.
Lösemiyle ilgili rahatsızlığına dair yapılan tetkiklerde çok önemli bulguları var. Bunlardan bir tanesi lökopeni, nötropeni, yani kan hücreleri artık tükenmiş vücudunda. Ve diyor ki ilave olarak bu tabloda bir hastanın bulunduğu atmosferde enfeksiyon kapması, sepsise girmesi ve hayatını kaybetmesi mümkün. Böyle bir riskten bahsediyor. Yanı sıra çok ciddi bir kilo kaybı var diyor. Tıbbi olarak malnütrisyon diyor. Bu da bu hastalıkla ilgili riskleri önemli ölçüde arttırıyor. Öte yandan lösemisiyle ilgili bir takım raporları, detayları var. Onlar da kanserin nüks ihtimalinin çok ciddi olduğunu söylüyor. Ve özetle bu rapor diyor ki, yani bunu şimdi siyasi olarak yorumlayacağım, hekim kimliğimle ve siyasi olarak yorumlayacağım. Bu aslında ölüm fermanıdır. Murat Başkan'ın hukuki tarafını hiç tartışmıyorum. Onunla ilgili gereken şeyler söylendi ama tıbbi olarak başkanım bitireceğim. Bir 30 saniye daha rica ediyorum, bitireceğim.
Evet, buyurun.
Ediyorum, teşekkür ederim. Böyle bir hastanın cezaevi koşullarında tutulması insan hakları ihlalidir ve onun hayatını taammüden riske etmektir. Bu rapor bunu söylerken meclis kayıtlarına geçmesi için söylüyorum. Eğer bu hastayı Murat Başkan'ı cezaevinde tutarsanız oradan sağ çıkma ihtimali hemen hemen yok. Tarihe not düşmek için söylüyorum. Adli tıp sorumlularına buradan ilan ediyorum ve çağrıda bulunuyorum. Bir hekim olarak, üstelik iki diploması olan bir hekim olarak hem de bir milletvekili olarak bir çağrıda bulunuyorum. Diplomanızı önünüze koyun, elinizi vicdanınıza koyun ve Murat Başkan'ın cezaevinden çıkması için kendisine rapor verin. Bu şartlar altında canlı çıkamaz cezaevinden. Tarihe not düşmek için söylüyorum. Lütfen ve lütfen insani duygularla ve tıbbi duygularla karar verin ve Murat Başkan'ı artık cezaevinde tutmayın. Bu çok ciddi bir insani sorumluluktur. Teşekkür ederim.